Sevgili Koç burcu, yakın zamanda yaşayacakların hayat yolunda yeni adımlar atacaksın. Yolculuk yapabilirsin. Kararlı adımlar atacaksın. Başlangıçlarda hızlı ilerleme. Etkileşim verenlere şifalar olsun. Boğa burcu, yakın zamanda yaşayacakların zafer kazanacaksın. Başarı seninle olacak. Sosyal ortamlarda statü atlayacaksın. Çevreden övgüler alacaksın. Etkileşim verenlere şifalar olsun. İkizler Burcu, yakın zamanda yaşayacakların dönüşümler yaşayacaksın. Bazı olaylar hayatında tekrar edecek. Rastlantısal olaylar gerçekleşecek. Başladığın noktaya bazı konularda dönebilirsin. Fırsatlar kapında olacak. Zamanın akışına ayak uyduracaksın. Etkileşim verenlere şifalar olsun. Yengeç Burcu, yakın zamanda yaşayacakların iş hayatında yoğunluk, çalışmalarında başarıyı yakalama, emeklerin karşılığını alacaksın. Keyifli, verimli çalışmalar bekliyor seni. Etkileşim verenlere şifalar olsun. Aslan Burcu, yakın zamanda yaşayacakların sıkılmışlık hissiyatı içerisindesin. Ağır yükler altında kalabilirsin. Yorgunluk hissediyorsun. Artık bazı konularda yükleri taşımak istemiyorsun ve bazı konularda çaba göstermen gerekecek. Etkileşim verenlere şifalar olsun. Başak Burcu, yakın zamanda yaşayacakların engellerle karşılaşabilirsin. Kısıtlandığını hissedeceksin. Tuzaklarla karşılaşabilirsin. Hayatında sıkışmışlık hissi yaşayacaksın. Dikkatli ol. Etkileşim verenlere şifalar olsun.
Terazi burcu, yakın zamanda yaşayacakların yalnızlık hissiyatı, geri adım atma durumun oluşabilir. Uyku düzensizliği yaşayabilirsin. İnzivaya çekilebilirsin. Derin düşüncelere dalabilirsin. Etkileşim verenlere şifalar olsun. Akrep burcu, yakın zamanda yaşayacakların meydan okumaya hazırlanıyorsun. Tartışmalı durumlar içinde kalabilirsin. Kendin ya da rakiplerinle yarışacaksın. Kendini savunma ihtiyacı duyacaksın. Nelere, kimlere değer vermeliyim sorgulayacaksın. Etkileşim verenlere şifalar olsun. Yay burcu, yakın zamanda yaşayacakların girişimlerde bulunacaksın. Deneyim eksikliğini gidermeye çalışacaksın. Heyecan seviyende artış olacak. Birine çok iyi yoldaş olacaksın. Etkileşim verenlere şifalar olsun. Oğlak burcu, yakın zamanda yaşayacakların fikirlerde aydınlanmak, dileklerin kabul olması, umutların yeşermesi, doğru görüşler, ilişkilerin ve isteklerinin gerçekleşmesi. Etkileşim verenlere şifalar olsun. Kova burcu, yakın zamanda yaşayacakların seçim yapmak, yol ayrımına gelmek, sınavlar zamanı, rastlantısal olaylar, ilişki ya da ortaklıklarda başlangıçlar, etkileşim verenlere şifalar olsun. Balık burcu, yakın zamanda yaşayacakların yeni öğrenime başlayabilirsin. Maddiyat ile maneviyat arasında gidip geleceksin. Saklı sırların ya da senden saklananların ortaya çıkma durumu yaşanabilir. Etkileşim verenlere şifalar olsun. Kader değişir, şans yaratılır. Sevgilerimle şifalar olsun.